Ve sevgili terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar on dokuz yirmi beş Mayıs haftası gökyüzü özellikle etrafındaki insanlar konusunda seni uyarıyor. Şimdi hafta başında Güneş ticari hayatın varsa bu alanını çok pozitif şekilde etkileyecek. Ticari bir anlaşman hızlanabilir veya yurt dışı ile bağlantılı bir işinde işler yoluna girmeye başlayabilir. Veya sen gitmek istiyorsundur, başka bir yere yerleşmek istiyorsundur. Bu konuda güzel bir gelişme, işlerin hızlanması söz konusu olabilir. Eğer ki bir mahkemen, bir davan varsa buralarda bir dönüm noktası bu haftadan itibaren gelebilir. Belki davanın sonuçlanması ya da açılması beklenen o davanın artık gerçekleşmesi söz konusu olabilir. Bu hafta kime güveneceğine çok dikkat etmen gereken bir hafta. Özellikle de uzaktaki insanlar, yani bağlantı kurduğun, bir şekilde belki e, gün içerisinde konuştuğun, telefonlaştığın ama fiziksel olarak sana uzak olan insanlarla kurduğun bağlantılar çok önemli olacak. Kime güvenmen gerektiğini çok iyi tespit etmen gerekecek bu noktada. Ve e, eğer ki resmi işlerin varsa yazışmalar, işte başvurular, bir takım evrak işleri, onay gibi süreçlerin varsa yine bu haftadan itibaren e, bunlar hızlanabilir. Merkür, Uranüs ve Algol kavuşumu seni çok yoğun bir şekilde etkileyecek. Ortaklaşa kazançlar, miras, krediler, nafaka gibi konular e, şok edici bazı haberlerle gündeme gelebilir. Eğer ki bu konularla ilgili çıkması beklenen bir problem varsa bu dönemde o sessiz sessiz alttan alttan ilerleyen sorunlar patlak verebilir. Özellikle karı koca ilişkilerinde bu hafta dikkat edilmesi gereken, e, karı koca ilişkilerine para konularının e, girmesi, yani iki kişi arasında parayla ilgili sıkıntı çıkması muhtemel olan bir haftadan geçiyor olacağız. O yüzden hani alacağımızı vereceğimizi doğru hesaplamakta, isteklerimizi makul tutmakta fayda var sevgili teraziler. Aynı zamanda bu hafta karmik olarak e, seni çok etkilemiş olan olaylarla vedalaşma haftası. Tam giderken, tam hayatından o karmik süreç çıkıp giderken e, sende bıraktığı izi tekrardan birazcık kaşıyabilir. Hani ben bu sorunu halletmiştim, bu kişiyle olan problemi çözmüştüm ya da bu konu artık benim için bitmişti ama tam biterken tekrar son bir hamle yaptı ve e, benim içimdeki bazı duyguları tekrar uyandırdı diyeceğin eskilerden gelecek olan e, mesajlara, maillere karşı da dikkatli ol derim sevgili terazi. Hangi amaçla sana geliyorlar? Eğer gerçekten kendi içinde bitirdiysen belki de buna sessiz kalman daha faydalı olabilir.
Ve bu noktada eğer ki bankacılık süreçleriniz varsa buralarda çok dikkat etmeniz gereken bir hafta, kredi ile ilgili süreçlerde çok açılmamak, çok büyük borçlar altına girmemek gereken, e, tabii ki sizin kararınız ama hani dikkatli olmak gereken diyeyim bir hafta olacak. Aynı zamanda uzak mesafeli ilişki yaşayan bir terazi burcundaysanız eğer, e, o uzaktaki insanla aranızdaki sohbet, muhabbet bu hafta biraz daha kızışabilir. Hatta, e, birbirinizin en derin konularını öğrenebilirsiniz. Belki o sizin sırlarınızı öğrenecek, siz onun sırlarını öğreneceksiniz. Bir takım gerçekler yine bu hafta içerisinde açığa çıkabilir. Ve Satürn artık ilişkiler evinize gelecek sevgili teraziler yirmi beş Mayıs'tan itibaren. Ve bu noktada, e, ilişkilerinde artık ciddileşme zamanı, belki biraz daha eleyici olacağın bir süreç başlıyor. İlişkilerde sorumluluk alman gerekecek ve sen de zaten sorumluluk alamayacağın bir ilişkiye girmek istemeyeceğin, ciddileşeceğin ve alternatiflerinin de biraz azalacağı bir sürece başlıyoruz. E, bu noktada alma verme dengesinin sağlam olması senin için önemli olacak. Yani artık sadece hani o fiziksel çekimle bir ilişkiyi başlatmak değil de iş, e, ilişki içerisindeyken, e, mutlu olmak, alma verme dengesini sağlamak, birlikte bir şeyleri inşa edebilmek senin için daha önemli olacak görünüyor. İlişkilerde artık böyle sahte şeylere çok tahammülün olmayacak. Sahte gülüş, e, gülümsemeler, sahte, e, övgüler, yani bunları pek istemeyeceğin bir süreç başlıyor senin için. Daha çok gerçek olanı arayacağın, gerçek sevgiyi, gerçek aşkı isteyeceğin bir dönem. Tabii böyle olunca hani ba-, ilk etapta Satürn yedinci eve girince ya benim kısmetim mi bağlandı falan gibi bir etki yaratabilir teraziler. Tam tersine aslında doğru insanlarla bağlantı kurma noktasına giriyor olacaksın. Şimdi bu hafta şeffaflık senin için çok önemli olacak. İnsanlarla iliş-, iletişiminde, ilişkilerinde kendini doğru ifade etmek ve şeffaf olmak çok önemli olacak. Çünkü etrafındaki insanlar, çevrendeki insanlar, e, sana karşı bazı hamleler yapabilirler. Çevrendeki insanlar seni, e, özellikle yıpratmak için bu hafta bazı adımlar atabilirler. Bu noktada da senin sakin kalıp şeffaf olup hani, e, kendini, isteklerini, beklentini ve yaptıklarını net bir şekilde göstermen süreci kolaylaştıracak. Eğer varsa ki, e, bir takım bağlantılar ve, e, yanlış olan bir takım bağlantılar, iş karıştıran insanlar, bunların da ortaya çıkacağını söylüyor. Ama eğer ki bir kara düzen içerisindeysen sevgili terazi, e, bir şeyler böyle kara düzen içerisinde olup bitip gerçekleşiyorsa bu hafta bu kara düzenin de bozulduğu bir hafta olacak. Her şey net bir şekilde kendini gösterecek. E, başarıların da, e, veya etrafındaki insanların niyetleri de kendini net bir şekilde ortaya koyuyor olacak. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur.
Bireysel anlamda kendiniz için sorular sormak isterseniz doğum haritanız üzerinden, biliyorsunuz astroloji asıl nokta atışlarını doğum haritaları üzerinden yapar. Bizler on iki burç anlattığımızda sadece genel etkilerden söz edebiliyoruz. Oysa ki herkesin kendine özgü bir doğum haritası var. Siz de bu konuda bilgi almak ve soru sormak isterseniz aşağıdan YouTube mağazamızdan bize ulaşabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek